Evet arkadaşlar, şimdi fark ettim. Ben diyorum neden güneş çok değişik gözüküyor diyorum. Kocaman yangın var.
İtfaiye ne zaman gelecek?
Evet. Yangın feci şekilde yanıyor. İtfaiyeciler bir şeyler falan söylüyor da ama bekliyorlar orada, bilmiyorum. Söndürmüyorlar.
Araba geliyor, araba.
Çok kötü ya.
Güneş.
Ateşin kokusu bize tam geldi şu an. Acayip duman, sis götürüyor bak. Hiçbir yer gözükmüyor çünkü rüzgar var çok fazla, dağıtıyor. Baksana buluda abi. Çok fena ya. Çok kötü yanıyor. Dumanlar bizim binayı tamamen sardı şu an. İtfaiye şu binanın arkasında galiba. İtfaiyeciler harekete geçti. Sonunda. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanıyor, çok kötü yanıyor. İtfaiyeciler yolu açmak için uğraşıyorlar. Tabii ki yanlarında da traktör falan var. Öyle geliyorlar, inşallah yaparlar. Ya şuraya baksana ya, simsiyah arkadaki. İtfaiye ekipleri geldi. Şu anda söndürüyorlar. Arkadan gördüğünüz gibi. Abi rüzgar götürüyor ya. Baya baya geliyor. Bizim yanımıza kadar geliyor. Bak resmen geldi yani. Şöyle küçük göstereyim.
Şöyle. Çok kötü yanıyor. Allah bizi korusun ya. Şuraya bak. Ateş küçücük bir şeydi. Şu an yılanın başını küçükken ezeceksin. Diyorlar ya, boşuna demiyorlar işte. Şuraya bak. Aa, bize kadar geldi. Ha. Buradayız. Evet, yangın bize kadar geldi şu an. Ortalık hiçbir şekilde gözükmüyor. Yangın diğer tarafa daha oldu. Çok kötü, çok büyük yangın. Çok. Evet, ateş aa, ta oraya kadar doğru gidiyor. Bütün araziyi bitirdi ya. Millet de dışarıda. Ateş ta nereden başladı? Şimdi yangın bizim tarafta bitti. Aha da ta Bayramtepe'ye doğru gidiyor. Veya Kiptaş'a falan. Burada bir küçük bir şey var. İnşallah söndürecekler zaten. Ateşin başladığı yer diyebiliriz. Tahminim. Sonra işte böyle tam da bizim tarafa gidiyor. Bu tabii burası bizim taraf değil de şu taraflar bizim taraf işte. İtfaiye gidiyor. İşini bitirdi gidiyor işte. Şöyle. Burası da vahşet.